Hello, merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi Sıla yolu zamanı geldi. Herkes izine gidiyor şimdi bu ara. İzin zamanı geldi yani. Ve dedim böyle hani bir kısa bir bilgi videosu yapayım dedim. Biliyorsunuz ben de Sıla yolu yapıyorum gidip gelirken. Ve hani anlatmak istedim neler lazım diyene. İlk önce tabii ki size pasaportlarla başlıyor. Pasaportlarınızı alın. Ama Alman vatandaşı olan kimliğini de yanına alabilir. Pasaport illa lazım diye kimlik de yeterli oluyor. Grüne kartı lazım oluyor, yani yeşil kartı arabanın. Arabanın ruhsatını muhakkak hiç unutmayın. Onu hiç yanınızdan ayırmayın. O çok sorun çıkartıyor. Çünkü Türkiye'de onu çıkartamıyorsunuz. Geri buraya gelmek zorundasınız. Bizim başımızdan bir kere geçti öyle bir olay. Ve tabii ki Krankenversicherungsschutz yapın ADAC'den. Muhakkak gelin yapın. Çünkü herhangi bir hasta olduğunuzda tamam siz orada ödüyorsunuz cebinizden. Ama makbuzları kaldırıyorsunuz, geliyorsunuz. Burada geri bütün harcadıklarınızı geri kontonuza gönderiyorlar yani sorunsuz. Bu gerçekten iyi oluyor. ADAC'ye de üyeyiz. Her sene ödüyoruz. Senelik kartımız var. 20 senedir ödüyoruz hemen hemen. ADAC üye olduğunuzda herhangi bir şey olduğunda arabayla yolda, araba bozulduğunda ADAC geliyor, ADAC'yi çağırıyorsunuz. Sonra sizi en yakın tamirhaneye götürüyor ve bakıyorlar orada gerçekten büyük hasar mı var, az mı diye. Eğer az hasar varsa yapıyorlar. Ama motorda bir şey varsa hani gerçekten yapılmayacak bir şeyse o zaman onu geri hangi ülkedeyseniz oraya kadar götürüyorlar. Abschleppwagen geliyor yani. Ve sizi de uçakla gönderiyorlar. Otel parası veriyorlar. Yani otelinizi ayarlıyorlar, ödüyorlar. Hepsini yapıyorlar gerçekten. O yönü çok iyi. O yüzden muhakkak yani ADAC üye olun çıkmadan önce. Biliyorum biz genellikle bir şey olmaz diye öyle yaşıyoruz hani ama olabiliyor, her şey olabiliyor. O yüzden çocuk da varsa çok insan gerçekten çok mağdur oluyor yollarda araba bozulduğunda. Sırplara girdiğinizde muhakkak hız yapmayın fazla, 130'la gidin. Çünkü her gişeler geldiğinde siz oraya para ödediğinizde öbür gişeye kadar sizin hızınızı ölçüyorlar ve size muhakkak o cezayı ödetiyorlar. Muhakkak hız yapmayın. Zaten öyle olmasa bile kesinlikle hız yapmayın. Çünkü hız yaptığınızda biliyorsunuz bir sürü olaylar oluyor, kazalar oluyor. O yüzden bence bütün kurallara uyun yolda giderken. Çok önemli. Çünkü her ülkenin bir kuralı var. O ADAC'den kağıt aldığınızda orada zaten o bütün geçtiğiniz ülkelerin kuralları yazıyor. Hatta benzinlik paraları yazıyor. Benzin kaç para diyene kuralları, hız kuralları yazıyor. Hepsi yazıyor neler lazım diye. O bütün ülkelerin Bulgaristan'dan mı geçiyorsunuz, Sırp'tan mı geçiyorsunuz? ADAC size hepsini veriyor. Hatta plan da veriyor size, yol planı.
Ve bütün yol planının arkasında da ADAC'nin bütün o ülkelerin kuralları da yazılı kesinlikle. Orada bakabilirsiniz. Hız ne kadar yapabiliyorsunuz veya parası ne kadar hani euro olarak. Hepsi yazıyor tek tek. Gerçekten çok güzel ve basit yapmışlar ve çok güzel yapmış ADAC. Gelin bütün kağıtlarınızı alın buradan ve muhakkak öyle yola çıkın. En güzeli. Arkadaşlar ve Türkiye'de de çok dikkat edin kurallara artık. Çünkü bütün cezalarınızı size ödetiyorlar Edirne'den çıkmadan. Eskiden bu yoktu. Ama şimdi hız yaptınız, park cezası, başka cezalar oluyor. Mesela havalana giriyorsunuz, ödemiyorsunuz ceza. Hani diyorsunuz benim nasıl olsa plakamı okuyamaz. Ama şimdi artık Edirne'de kapıda sizi durduruyorlar ve çıkartmıyorlar ve o cezayı muhakkak ödetiyorlar. Çünkü bizim başımıza geldi, biliyorum. Yani muhakkak bütün kurallara uyun. En iyisi ceza ödemektense gerek yok bunlara. Bu da yeni çıktı. Bunu size göstermek istiyorum. Yani çocuğunuzla uçarsanız, diyelim eşiniz yalnız gidiyor, sizi uçakla gideceksiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Babanın imzası lazım. Böyle bir kağıt dolduruyorsunuz. Yeni çıktı bu havaalanında, yoksa bırakmıyorlar. Mesela Almanya'dan Türkiye'ye uçuyorsunuz veya Türkiye'den buraya. Muhakkak babanın vekaleti lazım oluyor. Bu da vekalet gibi bir şey oluyor. Bunu ADAC'den çıkartabiliyorsunuz bu vekaleti. Bunu dolduruyorsunuz güzelce, ne babanın ismini, çocuğun ismini, her şeyi düzgünce doldurup doğum tarihi imzalıyor baba. O zaman bir de en iyisi Ausweis'in, yani pasaportun kopyasını da koyun babanın veya annenin, hangisi kimden uçacaksa. Ondan sonra bunu gösterip geçiriyorlar. Yoksa geçirmiyorlar. Hep soruyorlar baba nerede? Neden siz yalnız uçuyorsunuz filan hani. Evli olsanız bile yine de soruyorlar. Yani bunu muhakkak yapın. Başka ne lazım oluyordu? ADAC dedik, pasaport dedik, ruhsat, yeşil kartı, Vollmacht yani vekalet muhakkak lazım. Çocukla uçmak, hani hasta olur ya çocuk. Sonra eşiniz yalnız dönmek zorunda kalır, siz uçmak zorunda kalırsınız küçük çocuk olunca. Her şey olabiliyor biliyorsunuz yollarda. Bir de her Tankstelle'de durmayın, biliyorsunuz tehlikeli, oralarda uykunuz gelse bile yatmayın. Muhakkak bir otele çekin, otelde yatın. O gerçekten önemli, çok olaylar oluyor çünkü yollarda. Sonra Vignette olayı var. Evet, Vignette diyelim bilmiyorsunuz almayı, nasıl yapacağınızı. Her siteden de almayın. En iyisi ADAC'ye gelin. Onlar sizin e-mailinize bir e-mail gönderiyor, site gönderiyor yani. O siteden siz bütün Vignette'inizi satın alabiliyorsunuz. Yani biraz uğraşıyorsunuz ama olsun, değer. Çünkü yani bizim bir tanıdık var, bayağı bir ceza ödedi sonradan Vignette'leri olduğu halde. Sözde alınmamıştı. Bir siteden aldı onlar da. O yüzden muhakkak bence ADAC ile aracı olarak bunları yapın. Daha önemli, daha hani sicher oluyor. Çıkmadan önce pasaportların tarihini de kontrol edin. Hani baktınız çok kısa bir zaman bitmek üzerinde. O zaman gidin, hani hangi ülkede oluyorsanız kısa bir süre içinde de oluyor ama biraz fazla ödüyorsunuz o zaman, hani pasaport çıkartmak için derseniz ben izine gideceğim. Ama biraz fazla ödüyorsunuz. O yüzden en iyisi şimdiden kontrol edin daha izin başlamadan.
Daha iyi çünkü bazen bitmiş oluyor. Biz mesela yani yeni çıkarttık. Bayağı bir değişmiş pasaportlar da gerçekten. Çünkü ben hep normalde Ausweis'la, kimlikle gidip geliyordum. Dedim bu sefer pasaport da alalım yanımıza. Çünkü başka ülkelere de gitmeyi düşünüyoruz. O zaman kimlik lazım olmuyor. Mecbur Reisepass lazım. 1999 euro sadece olsun yanınızda. 10.000'i yani kesinlikle geçmesin. Sonra gerçekten ceza ödüyorsunuz ya da bildirin kapılara bunu. Çünkü yoksa bütün paranız gidiyor. Yani çok duyduk bunu. Bütün paraları el koyabiliyorlarmış, hakları varmış. Sonra siz uğraşırsınız orada bayağı başka ülkelerde. Ya da yasak şeyleri bence hiç kesinlikle almayın. Biliyoruz hani Türkiye'nin peyniri olsun, her şey olsun daha güzel. Ama yani yine de yani o ödeyeceğiniz ceza parasını fazla fazla peynir alırsınız buradan. <laughs> Yani gerçekten çok büyük cezası var. Bir de uğraşıyorsunuz, orada dilini bilmiyorsunuz, daha da zor hepsi. Benzinliklere girdiğinizde, tank mı yaptığınızda, yani benzin dolduğunuzda muhakkak banka kartınızı ödeyin. McDonald's'e falan girseniz de bence hep kartla ödeyin, daha iyi. Bir de yani gerçekten muhakkak uykunuz geldiğinizde hemen durun ve otele girin, otelde yatın. Şehrin içine girin, vakit kaybolsun, bir şey olmaz. Yani kaza yapmaktansa veya herhangi bir Tankstelle'de, benzinlikte soyulmaktansa bence muhakkak bir otele girin. Hem izindesiniz, geze geze rahat rahat gidin. Acele kesinlikle etmeyin. Bu gerçekten çok önemli. Çok görüyoruz haberlerde kaza olayları, tam Türkiye'ye varmış. Yani gerçekten üzücü bu olaylar. İzine gidiyorsunuz, yavaş yavaş gidin, geze geze gidin. Hem her yeri de görmüş olursunuz. Umarım tatiliniz çok güzel geçer. Kazasız belasız gider gelirsiniz. Ve hiçbir şey olmadan geri yerinize varırsınız. Ve pasaportları, yeşil kartı ve banka kartınızı, arabanın ruhsatını, bunu muhakkak hiç unutmayın. Ve çıkmadan önce ADAC'ye gelin, 2 gün önce hemen hepsini sigortalayın. Hastalık, Versicherung, Krankenversicherung, ondan sonra kaza olayını hepsini hemen yapın, öyle çıkın. Daha iyi, hepsini garantiye almak en iyisidir. Sorun çekmezsiniz. En azından bir şey olduğunda biliyorsunuz. Yepyeni araba bile bozulabiliyor yollarda. O yüzden hiçbir şeyin yani garantisi yok. En güzeli bunları hepsini sicher yapmak daha iyi yani. Böyle bir kısa bir bilgi videosu yapmak istedim Sıla yoluna çıkmadan önce. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sıla yolunda artık görüşürüz. Bay bay.